Merhaba, bu videomuzda krem karartma zebra perdeyi inceliyoruz. Yaşam alanlarımızın güneşi içeri davet eden pencereleri ne kadar geniş olursa mekanlarımız o kadar ferah ve aydınlık olur. Ancak fazlasıyla güneş alan geniş camlı mekanlarda zaman zaman güneş ışınlarını engellemek isteyebilirsiniz. PerdeSiparisi.com olarak böyle durumlarda sizlere karartma zebra perdeleri tavsiye ederiz. Özel dokuma tekniği ile üretilen karartma zebra perde kumaşları, güneş ışınlarını %80 oranında keserken oda sıcaklığında 6 dereceye kadar ısı kaybı sağlamaktadır. Bu perdeler genellikle evlerin yatak odalarıyla televizyon bulunan odalarında, ofislerde ise güneşten rahatsızlık duyulan tüm odalarda kullanılabilir. Karartma zebra perdeler çift katmanlı üretildiğinden açık konumda tül perde, kapalı konumda karartma perde olarak kullanılır. Karartma zebra perdelerden performans alabilmek için pencere kenarlarından mümkünse en az 20'şer santim taşıntı yapmak gerekir. Kullandığımız mekanizma birinci kalite olup 24 ay garanti kapsamındadır. Siparişlerinizi kargo süresince zarar görmemesi için özel muhafazalı ambalajlarda gönderiyoruz. Daha uzun ömürlü bir karartma zebra perde kullanımı için perdelerinizi en geç 3 ayda bir Türkiye'nin ilk antibakteriyel perde temizleyicisi Perdesil'le temizlemenizi tavsiye ederiz. PerdeSiparisi.com'dan yapacağınız tüm alışverişlerde dünyanın her yerine ücretsiz kargo ve kredi kartına 12 aya kadar taksit imkanı sunulmaktadır.
Mutsuz pencerelere son. PerdeSiparisi.com.